Herkese sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Ben Doktor Demet Akarçay Ulutaş. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda üniversitemiz Lisansüstü Eğitim Enstitüsü bünyesindeki Disiplinler Arası Aile Danışmanlığı Tezli Yüksek Lisans Programı'na gerek danışmanlık gerekse müfredat dahilindeki dersler kapsamında katkı vermeye çalışıyorum. Disiplinler Arası Aile Danışmanlığı Tezli Yüksek Lisans Programı'nın amacı temel olarak aile odaklı çalışmaların yürütülebilmesi için yetkinlik sahibi bireyleri yetiştirmek olarak özetlenebilmektedir. Bunu birazcık daha açıklamak istersek, aile toplumlarda en temel sosyolojik kurumlardan biri olarak kabul edilmektedir. Sosyal hizmet terminolojisiyle bizler ailelerle mikro düzeyde gerekli hallerde, çoğunlukla da mezo düzeyde çalışmalar yürütebilmekteyiz. Bu doğrultuda aile danışmanlığına kazanılacak yetkinlik, aile sistemini oluşturan ebeveyn, çocuk ya da çiftler olarak ifade edebileceğimiz alt sistemlere ilişkin müdahale planlarının biyopsikososyal bütüncül bakış açısıyla hazırlanması ve uygulanması yolunu açmaktadır. Özellikle aile içi çatışmaların, iletişim sorunlarının çözümü noktasında aile üyelerinin sorun çözme ve başa çıkma kapasitelerinin güçlendirilmesi, geliştirilmesi ve özellikle sağlıklı aile yapısının inşa edilmesi, korunması ve izlenmesi açısından profesyonel aile danışmanlarının yetiştirilmesi programımızın temel hedeflerini oluşturmaktadır. Programın kabul şartlarından bahsedecek olursak, adaylardan en az 4 yıllık lisans mezuniyetine, ALES eşit ağırlık ya da sözel puan türlerinden en az 55 puana ve lisans mezuniyeti ortalaması olarak 4 üzerinden en az 2 ağırlıklı genel not ortalamasına sahip olmaları beklenmektedir. Programımıza sosyal hizmet, sosyoloji, psikoloji, psikolojik danışmanlık ve rehberlik, çocuk gelişimi, tıp fakültesi ve hemşirelik bölümleri mezunları başvuru yapabilmektedirler. Sayılan alanların dışında herhangi bir mezuniyete sahip olan adaylarımız için ise gerekli hallerde bilimsel hazırlık programı uygulanabilmektedir. Programdan mezuniyet koşullarını inceleyecek olursak, öğrencilerimizin dersler ve seminer için 60 AKTS'lik, yüksek lisans tezi için ise yine 60 AKTS'lik ders yükünü başarıyla tamamlamaları gerekmektedir. Bu süreçten sonra aile danışmanlığı için yetkinlik kazanan mezunlarımız kendilerine ait aile danışma merkezleri açabilecekleri gibi özel ya da kamu sektörü bünyesindeki çeşitli istihdam olanaklarından da faydalanabilmektedirler. Teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim.